Herkese selamlar. Biliyorsunuz ki bugün akşam bir nokta dört yamasının canlı yayını var. üç tane de elimize yüz adet primogem veren kod geçti. Hemen bu kodlardan birini örnek olarak yazayım. Yalnız yazarken boşluk bırakmadığınızdan emin olun, yoksa kodu kabul etmez. Bu nedenden ötürü o boşluğu silerekten kodu yazın. Bakın iki saniye sonra tekrar deneyin dedi. Kodu yazdım ve kodu kabul etti. Şimdi buradan mailime gidiyorum ve toplamda üç yüz primogem kazandığımı görüyorsunuz. Kodları açıklamada bıraktım. Açıklamadan hemen bu kodları alın, yazın. Büyük ihtimalle bugün içerisinde bu kodların kullanım süresi dolacak. Kişiyle sınırlı değil, süreyle sınırlı. Bu nedenden ötürü acele, acele edin derim. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Akşama doğru da canlı yayın özeti gelecek. Haberiniz olsun. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.